Yo millet, güzel bir Moldova gününden selamlar. Günü bitirdik, öldürdük. Çünkü sabah geldim kaldığım yere. Ama yine de dışarıya atınca kendimi şu anda daha iyi hissediyorum. Genelde gece hayatını falan gösterdim size ama ülkeye giriş çok kritik biliyorsunuz. Sanki neyse küfür edeceğim. Moldova lan Moldova. Avrupa'nın en fakir ülkesi. Tedirgin olarak geliyoruz buraya. İnanamazsın. Ben kendi deneyimimden aktaracağım şimdi. Benim ülkeye girişimde bir problem olmadı. Çıktılarımı almıştım ama kalacağım yeri tabii iptal edilebilir rezervasyon yapmıştım. Siz de öyle yapın. Kalacağım yerlerin çıktılarını aldım. Dönüş uçak biletimi falan gösterdim. Ne yapacağım burada kalıp zaten. Neyse bir de taze İngiltere vizem reddedildi. İngiltere vizesi başvurusu için sağlık sigortası yapmıştım 6 aylık. Daha zaman aralığı olduğu için onun da çıktısını aldım, onu da verdim. Yani ben ne vermiş oldum? Sağlık sigortası, kalacak yer rezervasyonu, bir de uçak bileti işte. Soruları soruyorlar birkaç tane klasik. Ne yapacaksın, işin ne, niye geldin falan. Ya düzgün cevap verdim, ben geçtim devam ettim açıkçası. Ama benim yanımdaki bir tane Türk'ü tutuyorlardı. En son birilerini falan aramaya çalışıyordu. Yani garanti değil ama baktığımda da etrafta da bayağı bir Türk'le de denk geldim hani. Öyle abartıldığı gibi %90 geri döndürülmüyorsun. Biraz şans, kime denk geldiğinle alakalı. Ben girişte bir problem olacağını zannetmiyorum. Ama benim mesela pasaportum falan da dolu. Geçen sene yenilemiştim. Bir senede 10 tane ülke giriş çıkışı var. Bir de kimlik yerine pasaport vermeniz çok daha geçerli olacaktır açıkçası. Tamam, bunlarla bizim ülkemiz arasındaki anlaşmada kimlik yeterli oluyor da pasaport daha işlevsel bir şey. Nereden gitsem? Hey yo, perfect. Havaalanından çıkar çıkmaz taksiye atlamayın arkadaşlar. Hemen önünde zaten otobüs tabelası var bir tane. Tam önünde çıktığın gibi. Çık sola dön.
Orada bekle, biraz çabuk geliyor zaten. Yani ben de hızlı geldi. 30 numaraya bin, direkt şehir merkezine geliyor. Havalimanından hemen hattını al. Orange'ın orada şeyi var. İşte ne bileyim standı var. Oradan hemen bir sim kart alın. Çok ucuz, inanılmaz ucuz. 49 lei. Yani 100 TL'ye. Gerçekten bu kadar ucuz sim kartı hiçbir yerde almadım. 120 GB. Yani hiç olayı orada direkt kapat, internet olayını bitir yani. Başka ne info verebilirim? Para bozduracaksanız havalimanında bozdurabilirsiniz. Şehir merkeziyle çok farklı değil ama havalimanında 3 tane exchange var. Bir tanesi diğer ikisinden kur olarak fark vardı. O daha belirgindi, bariz bir şekilde. Oradan bozabilirsiniz. İsterseniz biraz bozun, sonra merkezde devam edersiniz. Ice bas, ice bas, ice bas. Red light.
Red light mı?
Ne olacak şimdi burada?
Bu ne? Ya tamam, çok güzel demiyorum.
Ya muhtemelen kimse yok ama ışıklar iyi.
Yarrak gibi mekan.
Kimse. Ama red light iyi. Woo!
Ay amına güzel lan giriş.
Giriş güzel.
Texas. YouTube.
Ne anlatıyorum be abi?
Ya işte. Tanıştığımız mekansız tecavüz.
Ne anlatıyorum be abla, gözünü seveyim be abi.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. İnsanlara biraz iyi davran.
Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Abi
Sen niye adam orada şey diye, şişko diye, tipi kötü diye şey yapıyorsun?
hiç öyle bir şeyim yok bu arada da.
Sus.
3:28 a.m.
Param mı yok ya?
Center Hostel'in şeyini göstersene, sana atmıştım.
Ne yapacağız ya, boş versene.
Oğlum göstereyim adamlar
Ya bırak artık ya.
Oğlum Center Hostel'in şeyini açsana be. Sende internet var ama.
<laughs> Yok benden. No network bro.
Ver şunu.
Bro, it's not working.
Bir şey. Hostel City Center.
Ya bizi boş boş muhabbetlerle <laughs> uğraştırma.
Hostel.
Senin yapacağız.
Oğlum muhabbet ediyoruz işte, ne yapalım? İngilizce pratik yapıyoruz. Benim İngilizcemi biraz toparlamam lazım.
<laughs> B1 İngilizce yapacağız diye seni var ya. <laughs> Ha, onu öğret.
Can I write for you?
Onu öğret, o çok kritik bir şey. <laughs>
Oğlum kalemi olsun. Ha, I mean the hotel is cheap.
Seni dinleyen gitti kanka. Anlamıyor, anlamıyor.
Maybe you can
Bakıştan anlarım ben. Saat 5 olmuş.
Do not in these restaurants near to the main point.
Yapacak bir şey bulamamış. Perşembe günü. Kaan yarın dönecek, burada tanıştık.
Indian Pale Ale.
Pushkin 32.
Güzel bira.
Ah, Sun City.
Strong beer.
En yüksek alkollü bira bu arada. İçebileceğin en yüksek alkollü.
Saat 6'da 5'te fark etmez yani bu saatten sonra.
I know that place. It's next to the Sun City. Sun City. Sun City, next to Sun City.
Değişik bir geceydi bu arada ama geceyle alakalı ne yorum yapsam bilemiyorum. Benim için fark etmez. Kaan yarın gidecek.
Yes, and this is
And there is
Biraz onun için eğleniyoruz.
downstairs.
yes, it's downstairs.
Eğlenmeye çalışıyoruz daha doğrusu.
And
Ya Kişinev'de gezmediğimiz yer kalmadı.
The Bristol.
Ama mekan yok yani bu saatten sonra.
it's just across the road of Bristol Hotel, probably.
Finale geldik. <clears throat> Bir tane açık bir yer bulduk. Çok şükür.
I don't know, but Radisson Blu, you know
Burada da bira aldık.
Radisson
Radisson Blu Hotel?
Takılıyoruz
Blu.
Then the next of Radisson Blu.
It pay. 15.
Erkek.
Şopar gibi adamı bir 10 bırak ama şimdi.
Ya sabaha kadar da erkekle mi konuşalım yani?
Adam. Ulan zaten boş bulduğumuz tek mekan burasıydı. Bize de buraya 3 tane erkekler ayarladı.
Mekanı boş buldun da <laughs> adamı da boş buldun diye niye sabaha kadar adamla konuş?
Çağırdık belki lan, niye öyle bir şey? Sen video çekiyor musun? Oğlum ya.
Vay be. Hani Avrupa?
Excuse English.
Bak sizi var ya, kaydettim.
Sizi buldum oğlum. Plakayı yazdık ama.
<laughs> Ne bu?
Oğlum bu gece herkes var. Hepsini çekiyorsun değil mi? İstanbul Belediye Başkanı olacak halim yok.
<laughs> İPA.
Guys, having a beer, it's okay, but best one to go somewhere tomorrow.
No problem.
Başla deyince başlayacak.
But you go
Başla abi.
tomorrow. Then it's not expensive, but it's quite good. It's on Botanica.
The name of the place?
Bro, you working here?
No, I'm not working here.
No.
I used to work here years and years ago.
You just customer, right?
Completely changed
Totally how many days?
the place. AMWAG.
I don't know this place.
Amwaj Hotel.
Yeah.
Telefon nerede lan benim?
When I went to Turkey, it
Burada. Ha, benimki bu.
O benimki değil.
was perfect. But when I went to Turkey, I like
Yeah? Antalya, Alanya, right?
Oğlum benim telefon nerede? Kaçacak mı ki?
But Egypt was sad.
Yok mu? Çıkacak bir yerden şimdi kalacaksın öyle.
Evet abi.
Egypt was sad. Wow.
Çok kral adamsın.
Eyvallah.
Videonun gel şu ışığın altına. 10 numara adamsın. Seni seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Rap'e bence e-ticaretten rap'e eğilsen çok daha iyi olur.
Rap mi diyorsun?
Bence yeteneğin olduğu bir alana yönelmen çok daha senin için iyi olur. Benim bu kapasitemden anladığım kadarıyla bu.
Ama şöyle bir durum var. Şimdi ben rap'e yeteneğimi gösterebiliyorum ama ticaretle alakalı bir şey gösteremiyorum sana.
Oradan zengin olacağım diyorsun.
Değil mi?
Evet.
Çocuklara ama anlattığım şeylerden anlayabilirsin değil mi?
<laughs> Şu an seni yaya geçidine bu gece çekiyorum bak. Herkes etkinlik yap. Gitmediğimiz yer kalmadı.
Aynen bu.
Gece kulüpleri hepsini denedik.
Aha. Hepsini yedik.
Yılbaşından sonra bu kadar.
Ama hala gideceğiz. Bu gece uyumak yok.
Saat kaç? 6.
6.30 geçti. Bir tane bir ufak söyle bana lan.
Ne yaşadıysam o hiç abartamadım. Zaten olanı bile düzgün aktaramadım. Takılı kaldım bazen bazılarına. Şimdi ise içiyorum geçmiş anılarıma. Sanılanın aksine arındım ertesine. Herkesime hitap etmez nefesi ensesine. İradeni siker atar girelim mi nesine. Peşi peşini bırakmaz yazık olur keşine. Şahit olur ortamda birçok ruhun leşine. After party dedin geldik oğlum senin evine. Bu ortam ne böyle kimin eli kimin cebine. Zaman akıyor sabırsız hepsinin aleyhine. Ey. Perfect. Değil mi?
10 numara 5. Bizde eskiden tabir edilirdi. Bilmiyorum şu an kullanılıyor mu? Geri kafalılığıma ver. Hani böyle büyümüş de küçülmüş diye muhabbet çok fazla tecrübe yaşamış ama yaşı küçük. Sende öyle bir şey var. Sen bazı şeyleri çok fazla analiz edip çabuk öğrenmişsin.
Eyvallah.
Sana komamış yani. Senin 20 yıl harcamana gerek kalmamış. Sen 10 yılda bazı şeyleri çözmüşsün.
Eyvallah.
Sende o kafa var. Ben ona çok saygı duyuyorum öyle şey abi.
Eyvallah.
Yaştan bağımsız. Ama bu disiplin, işte biz sabah 6'da kalkacağız, koşumuzu yapacağız.
Aha.
Karı kız yok, yemeğimizi yiyeceğiz, proteinimizi alacağız.
Evet. Güzel, kaçırmıyorsun. Yakalıyorum bak ben.
He.
Hani boşa söylemiyorum onları ben zaman geçse söylemen hoş.
Yani he. Senin bak hiç paranın amına koyacağız. Şu an 1 kazanıyorum, 5 yapıyorum, 120 bin kazanıyorum, 150 harcayacağım. Hiç para bak onun muhabbetini yapmadın. O benim en çok hoşuma giden o. Sen bana dedin ki abi ben kapanacağım. Kızlardan uzak duracağım, alkolden uzak, her şeyden uzak. Ya rave'den uzak bilmem ne.
Evet.
10 numara 5 yıldız. Bir şey vurmak istiyorum. O level'a çıkana kadar 10 numara 5 yıldız. Senin o hareketini benim anlama şeyim yok. Kapasitem. Ama sen onu vurduğun zaman beni arayıp da Kaan biz seninle takılmıştık. Sana böyle bir şey söylemiştim. Onu ne yaptın? Böyle 10 numara bir ortam oldu. Bak ben şu an bu işi yapıyorum ve şu level'dayım.
Gel abi.
Abi 10 numara 5 yıldız hareket. Bu demek ki sen kapanmışsın. İşi bitirmişsin. Sonra da beni aramışsın. Mutluluğunu benimle paylaşmışsın. 10 numara 5 yıldız.
<laughs> Bu olacak bu arada.
İnşallah. Ben kesin inanıyorum abi.
Buraya not yazıyorum.
O iş olur. Strip club. We don't want strip club. We want good music like Kiraz. Like Hype. But Kiraz is closed. Hype is closed.
Mad Point.
Diyorsun?
Bak Moldova'da da işte abi iyi insan her zaman enerjisi iyi şeyi buluyor bak. Her zaman buluyor.
Ne haber? Ne düşünüyorsun şu anda?
Bu arada bizde sokak hayvanları çok biliyorsun İstanbul'da meşhur.
Hı hı.
Moldova'da onlardan birisi ülke olarak. Gerçekten Rusya'da falan çok bulamazsın. Moldova onlar çok şey davranıyorlar, düzgün davranıyorlar insan.
Evet. <laughs> Biraz mutlu ol ya. Surat ifaden hiç değişmedi. Biz dün mü tanıştık?
Çantasından aldım. Yemin ederim. Sen de mi?
Hı hı.
Yok lan.
2 gün oldu değil mi?
Yılbaşı günü çalıştım.
Okey.
Vay amına koyayım. Ben unutsam şunu var ya der ki 40 yaşına gelmiş Alzheimer unuttu amına koyayım alkolden
<laughs> Şu adama bir Allah'ın kulu 40 yaşında der mi ya?
der. At gibi şuralarım beyaz.
Ya yok.
Göz torbalarım var, 40 olduk kardeşim. Ama 40'ı 40 gibi yaşadım yani. 40 yılı Şey yaparım.
Hani ben kendi akranlarımla nasıl muhabbet ediyorsam, nasıl takılıyorsam o seviyedeyim yani şu anda.
Eyvallah.
O yüzden çok keyifli.
Vallahi iyi ki seni tanıdım. Tanıdığıma da çok memnun oldum.
Aynı şekilde.
Biz benim içimde herkese karşı olmaz. Biz seninle bir yere bir tatil planı yapacağız. Ama pislik partilemeye, <laughs> ama güzel böyle elit bir yerde takılıp da hani çok böyle cool bir ortama bir yere bir tatil planı olacak.
Fark etmeyecek o. Tamamen random bir şekilde.
Tam random.
Değil mi? Ben sana bir laf attım orada. Türk müsün?
Senin sayende tanıştık bu arada.
Çok küçük şeyler değil mi yani?
Evet, tabii ki sen arkamdan gelip bir an merhaba Türk müsün, Türkçe konuşuyorsun demen tam böyle tanışmamız şey oldu.
Böyle orada baktım. Ondan sonra bir muhabbet, ben oturdum vesaire. O akşam hakikaten güzel oldu.
10 numara hareket oldu. Sonraki 2 gün 3 günde çok güzel geçti vallahi.
Perfect. Akışa bırakamam, kadere inanamam, kontrol elimde olacak mami. Elimiz bul tabi make some money. Afilli geceler buffy buffy buffy. Sonum belirsiz.
Süper.
Durun ortada. Durum ortada, bastı smacı asılı kaldı potada.
Durum ortada, çok bastı acı asılı kaldı potada. Durum ortada.
Durum ortada.
Bak 10 numara. Klipte taşacak gibi olmuş ama bunu nasıl bu ayarladın? O seni çekti bilmem ne. 10 numara 5 yıldız ayarlamışsın. Lan her şey hazır lan. Sadece bir yerden piyasaya sürme şeyi. Ben bak rap müziğe ben gönlümü verdim. Yıllarca basketbol oynadım. Ya ben bu senin müziğini çok sevdim. Çok klas müzik yapmışsın. Bir de o işte oradan geldik hep beraber kardeşimle beraber orada çektik. Bence senin klibin öyle değil. Birisi gelmiş dronlarla şeylerle özel bir prodüksiyon ekibi çekmiş gibi. Yetenek, çok yetenekli adamsın lan.
Yazdığım sözlerin hikayesini anlatayım, bir de o zaman karar ver.
Valla ben çok yetenekli adamsın ya.
Kapıyı çalacağız şimdi ve...
Silahla ateş edecekler yukarıdan. Ama işte o kapalı kapalı. Amına ışık yok.
Ya bir dur ya.
Oğlum bir yerden bir ışık olması lazım.
Burası diğeri işte.
Zile bas. Kapalı güzel kardeşim. Dırı dırı yapma. Oğlum ya.
Hayır, ben buraya girdim çünkü daha önce.
E tamam, bu sefer adama kapatmış. Ben de Hype'a girdim. Hype bugün kapalı. Kiraz'a girdim. Oğlum ne yapacak adam? Güvenlik işte götünü siktirecek.
Hayır ya, bu saatte açık olması lazım.
Tamam kardeşim. Hadi yürü. Let's go. Oğlum kapalı kapalı. Adamlar kapatmış ama.
Ya bu saatte kapatılır mı ya?
La hiç açmamış bile olabilirler. Yılbaşı tatili ama. Hadi hadi. Dedik ya sana Google'da hiçbir şey doğru şey yapmıyor. Hadi.
Midpoint.
Level 4 midpoint, disco bar.
Hey, hey, bro.
Atrum.
Atrum, level 4 midpoint, disco bar.
Empty. Atrum. Moje empty. Kiraz empty.
İnanılmaz güzel.
Vallahi çok güzel.
Wow. Bayıldım. Ve burada daha farklı gözüküyor.
Şerillika gibi bir şey dedi adına. Kirazlı şarap, alkollü, sıcak, bayağı lezzetli bu arada. Kesin denenmeli. Buranın parkları bence çok güzel. Hani dolaşmak gerçekten çok keyifli. Sadece kulaklığınızı takıp dolaşabilirsiniz. Bence öyle bir yer. İçtiğim o şarap çok güzeldi ama. Şerilika. Dibinde kiraz da vardı. Çok tatlıydı. Bilmiyorum, içtiğim en güzel sıcak şarap olabilir. Sıcak, alkollü, kirazlı falan. Bayağı hoşuma gitti. Şimdi gidelim bir yemek yiyelim. Abi niye insan yok ya? Şehir terk edilmiş ki. Buranın nüfusu çok az bu arada. Hani kaç? 2 milyon, 2,5 milyon falan. İzmir'den daha az bir ülke, bir şehir böyle olmalı. Tamam, şu an çok bomboş gibi gözüküyor ama normalde böyle değil. Ama yani rahat, anladım, bir boğucu bir şey yok. Araç çok fazla yok. Ağzımız yüzümüz kurudu soğukta. Yerlerde biraz buzlamış. Burası nasıl bir yer biliyor musun? Burası çocuğunun güvenli bir şekilde büyümesini istiyorsan evlendikten sonra gelebileceğim bir yer. Tabii yine bana hitap etmiyor da. Ama çok güvenli açıkçası. Hani hiçbir zaman bir problem olacakmış gibi gelmiyor burada bana. Yani kendi işlerinde çok mutlular. Ama bilmiyorum, dışarıdan gelenleri pek seviyor gibi değiller. Yani benim jenerasyonumla takıldığımda hani güzel bir enerji yine alıyorum ama geneli böyle biraz daha yaş ortalaması arttıkça bir suratsızlığa bürünüyorlar. Ya da bilmiyorum, kendileri böyle de olabilirler direkt. Yani biz alışmışız böyle bir şey söylediğimizde. Hani adama bir teşekkür ettiğimizde de karşılığında aynı şekilde bir geri dönüşünü alıyoruz ya. Burada yok. Daha ben bir tane teşekkürüme, lütfenime aynı şekilde bir karşılık alamadım.
Ama dediğim gibi Marrakeş faciasından sonra <laughs> burası huzurlu geldi. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Kimse kimseye karışmıyor. Rahat. NDS'e gidelim. NDS'de burada bir restoran zinciri. Eğer gece mekandan çıktıysanız ve karnınız çok açsa bir tanesi NDS'in bir tanesi açık 7/24. Onu bulun. Oraya gidip saat fark etmeksizin karnınızı doyurabilirsiniz. Eğer taksi kullanacaksınız Yandex Go uygulamasını indirin. Benim her ülkede yaptığım oranın taksi uygulamasını buluyorum. Kimseyle taksi pazarlığına girmiyorum hiçbir zaman. Dolandırılıyor muyum? Çünkü yeni ülkeye girmişim. Bilmiyorum nasıl hani fiyatlandırmaları. En güvenlisi bu şekilde oluyor. Gideceğin yeri seçiyorsun. Kendi lokasyonunu seçiyorsun. Fiyat belli. Şurada güzel gelen bir manzara vardı, onu çekiyorum şu an. Bunlar yeni yılı kutluyorlar hakikaten ya. Bir ay yeni yıl kutluyorlar. Baksana bugün ocağın kaçı? Ocağın 5'i. Hala meydan hareketli. Bu sahnede çok güzel gösteriler oluyordu. Bitmeyen yılbaşı. Bu sahnede konserler falan oluyordu. Bunun gibi bir sürü alan var zaten. Ama benim buraya gelme sebebim Andy's. Çok açım. Bugünkü ilk öğünüm olacak. Güzel bir şeyler yiyeyim. Dikkat edin, her şeyde domuz var ya. Lanet olsun. Hiç hoş değil. Uçağıma 4 saat kaldı. Hatta 3 saat, 3,5 saat. Bir gün önce kulüpte tanıştığım kızla beraberdim. Onun yanından ayrıldım. Yemek yedim çok hızlıca. Taksi atlayıp geldim merkeze. Çok hızlı yemek yedim. Bir tane kız vardı mekanda. Yemek yediğim yerde. Girdiğim gibi direkt margarita söyledim. Geldi, hızlı hızlı yedim, çıkıyordum. Kızı da ben daha önce de görüyordum böyle. Diğer çalışanlarda biraz enerji var. Bunda böyle bir Mutsuz gibi geliyordu. Hesabı istedim. Getirdi falan filan. Dedim gülümsemelisin dedim. Sen dedim çok güzel gözüküyorsun. Ya kızım öyle şey değişti. Modu değişti ya gerçekten. O yüzden iltifat etmek gerçekten çok güzel bir şey. Yani kızı böyle çok konuşası bile yok insanlarla. Bu sefer yüzü gülmeye başladı. Yani demem o ki insanlara iltifat edin. Bir şey kaybetmeyiz. Ama onun mesela bak şu anda beni düşündüğüne eminim. <laughs> Ya da söylediğim şeyi onu ne kadar mutlu ettiyse artık. Tam çıktım. Biri dedi ki çakmağın var mı? Kız arkadaşıylaydı. Dedim var. Alabilir miyim dedi. Dedim ki alamazsın falan. Ona da ters teptim falan. Yok yok. Buyur dedim çakmak. İki tane çakmağım vardı bu arada. Biri pembe biri siyah. Pembe de şeyden kızın yanından geliyor mu? Bende kalmış. Hayır hayır. Çarpmadım çakmağı. Gerçekten bende kalmış. Çocuğa dedim ki ikisini tuttum böyle. Birini seç dedim. Siyah olanı seçti. Tamam dedim, pembe senin. Şimdi de gidip eşyalarımızı toplayıp taksimizi çağırıp havalimanına gidelim değil mi? Moldova da bitti. Güzel bitti. Kapanış güzeldi. Hoşça kalın. Peace out. Perfect. No taxi bro.